Kemal.
Nereden bildin?
<laughs> Kerata, her zamanki huyun. Ödümü kopardın.
Eskisi gibi.
<laughs> Duvardan mı atladın?
Yo, hayır, atlayamadım.
<laughs> Niye? <laughs> Atlayamazsın tabii. <laughs> Kocaman oldun maşallah. Dükkana uğradın mı?
Uğradım, iyidir. Al bunları.
Aa, <laughs> gene iş çıkardın başıma oğlum.
Pilavlısından isterim ama.
Ay canım.
İyi akşamlar. Buyursanıza.
Rahatsız etmeyeyim.
Ne demek? Sevinirim. Bu akşam av ziyafetim var size.
Ava mı çıktınız?
Evet.
Nasıl vuruyorsunuz kuşları?
Bilmem, hiç düşünmedim. Avlanıyorum işte. Siz ne kadar değişiksiniz.
Ne gibi?
Bilmem, anlatması zor. Siz de kırdaydınız dün.
Ne çabuk duydunuz. Bir kere o dün değil, bugündü.
Duymadım, gördüm.
Kemal, baban çağırıyor oğlum.
Müsaadenizle. Ne haber aslanım? Buyurun baba.
Otur şöyle bakalım. Derdin nedir?
Bir derdim yok.
Peki nedir bu halin?
Halimde ne var baba?
Hiçbir şeyle ilgilendiğin yok. Serseri mayın gibi dolaşıyorsun. Her istediğine evet dedik. Daha ne istiyorsun? Zennecilik dedin, gönderdik.
Ben burada çalışmak istemiyorum baba.
Nedenmiş o?
Artık burada benim iş yürümez. Ismarlama ayakkabıya ilgi kalmadı. Baksanıza kaç tane kavaf dükkanı açıldı çarşıda.
Bir işine koyul, sana da açarım.
Kasaba bu kadar dükkanı taşımaz baba.
Ne demek taşımaz?
Hem...
Evet.
Müsaadenizle baba.
Kemal!